Siz de ifade ettiniz, İsrail İran'ın bir füze atışı yaptığını iddia etti. İran ise bu iddiayı yalanladı. Önce iddia devlet televizyonu tarafından duyuruldu. İran'ın ateşkes saatinden sonra ya da bu sürecin başlangıcından sonra İsrail'e karşı bir füze operasyonu yapmadığını duyurdu. Az önce de İran Silahlı Kuvvetleri benzer bir beyanatta bulundu ve İran'ın İsrail'e karşı yeni bir füze operasyonu olmadığını duyurdu. Bir resmi açıklamada İran Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi'nden geldi. Konsey yaptığı açıklamada İran'ın İsrail'e ve ABD'ye karşı ezici bir karşılık verdiği vurgulandı ve şu ifadeler kullanılıyor. Halkımızın eşsiz uyanıklığı, doğru zamanlama hissi, direnişi, birlikteliği ve dayanışması düşmanın temel stratejisini bozdu. Böylece İslam savaşçılarının yıllar süren yaratıcı ve kararlı mücadelesiyle inşa edilen şaşırtıcı gücü 12 günlük kanlı ve yönlendirilen savaş boyunca isabetli ve dengeli bir şekilde kullanıldı. Her saldırıya zamanında yanıt verildi. Bu anlamlı bilinç ve tutumun savaşçılarımızın çabası ve liderin hikmetli önderliğinin karşılığı olarak ilahi bir armağan, zafer ve düşmanın pişman olup saldırısını tek taraflı durdurmak zorunda kalması oldu. Bu temelde büyük ve kahraman İran milletine bildiriyoruz ki İran İslam Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri düşmanın sözlerine en ufak bir güven duymadan tetikte ve her türlü saldırıya karşı net ve pişman edici bir yanıt vermeye hazırdır ifadeleri kullanıldı. Buradan ABD'nin ve İsrail'e karşı, ABD ve İsrail'e karşı Tahran'ın güven sorunu olduğunu bir kez daha kayıtlara geçirmişler ve ellerin tetikte beklediğini, olası bir İsrail saldırganlığına karşı yanıt verileceğini bu açıklamada görüyoruz. Yani bu sürecin bir anlamda en azından bu aşamada pamuk ipliğine bağlı olduğunu gösteren önemli gelişmeler ki İsrail peş peşe İran'ın füze operasyonu yaptığı ve bu operasyona dair füzenin görüntülerini yayınlamaya başladığını görüyoruz.
Evet.
Daha önce İsrail'in bu yaptığı bir uygulama değildi bu. Adeta bir karartma uygularken birden bu görüntüleri servis etmesi, basında paylaşması akıllara bir kışkırtıcılık adımını getiriyor. Bununla beraber İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Bekai'nin de bir açıklaması oldu. İsmail Bekai açıklamasında dün akşam, dün gece saatlerinde ABD'nin Katar üssüne yönelik yapılan operasyona işaret edildi bu açıklamada ve İran'ın Katar ve diğer komşu ülkelerle her zaman iyi komşuluk ilkesine bağlı kaldığını belirterek şunları ifade etti. ABD ve Siyonist rejimin İran'a karşı saldırgan eylemlerinin ve kötü politikalarının bizimle bölgedeki kardeşlerimiz arasında fitne ve bölünmeye yol açmasına izin vermemeye kararlıyız ifadeleri kullandı. İran bu noktada biz ateşkes imzaladık demiyor. Sürece Tahran, İsrail saldırıları durdurmak zorunda kaldığı çerçevesinden bakıyor. Bu arada başkent Tahran'da yerel saat şu an 12.55'i gösteriyor. Yarım saat farkı var Türkiye ile ve başkent Tahran semalarının bir sakinlik içerisinde olduğunu da son bir gelişme olarak aktarabilirim.
Hı hı. Evet. Gürkan Demir, çok teşekkür ediyorum. Hocam şimdi size dönmek isterim. Şimdi İran'dan gelen açıklamalara baktığımızda askeri kanat zaten 12 günlük bu sürece ilişkin bir zaferi işaret ediyor.
Bengü Kantekin, özür dilerim sözünüzü kestim.
Buyurun. Estağfurullah.
Şimdi Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan da benzer bir açıklama var. İran'ın herhangi bir füze operasyonunun olmadığına yönelik Rusya'dan da benzer bir açıklama geldi.
Hı hı.
Bir açıklamada Uluslararası Atom Enerji Ajansı Genel Müdürü Rafael Grossi'den geldi ki son derece tartışmalı bir isim olarak karşımıza çıkıyor Grossi.
Evet.
Grossi sosyal medyadan yaptığı açıklamada İran ile duyurulanların ateşkesin memnuniyetle karşıladığını belirten bir tweet paylaşımı yaptı. Uluslararası Atom Enerji Ajansı Rafael Grossi.
Evet.